Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte çok kısa bir paket açılımı yapacağım. on tane pick paketim var. üç tanesi üç bölü on seksen üç artı ve yedi tanesi bir bölü dört seksen bir artı. Hiç vakit kaybetmeden hemen geçelim. Umarım yüksek reytingli oyuncular çıkarmayı başarabiliriz. İlki kötü geliyor. seksen bir reytingden seksen üç reyting çıkarabildik. Yine bir seksen üç var. İkinci seksen üçü de aldık. Üçüncü paketteyiz. Yine bir seksen üç. Yine seksen üç. seksen üçün üstünü çıkamadık arkadaşlar. Pedro Porro buradan da. Hala bir bölü dört seksen bir artı nadir altın oyuncu paketi açıyorum. West on bir bölü dört seksen bir artı paketi. En yükseği seksen dört oldu. Evet, şimdi gelelim bir bölü, daha doğrusu üç bölü on seksen üç artı paketi. İyi bir şey ver. seksen dört, seksen beş, seksen dört. Bu paket hiç iyi gelmedi açıkçası. Buradan iyi bir şey bekliyorum artık. Bir doksanlık oyuncu istiyorum. Haydi bakalım. seksen altı, seksen beş ve seksen dört. Hiç yoktan iyidir ama son paketim daha güzel bir şans. Maalesef. Maalesef, maalesef. Evet arkadaşlar, çektiğimiz oyuncuları kadroya katıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.